Sayın Bakanım hoş geldiniz. Şöyle bir adım alabilir miyiz bakanım size? Zahmet.
Peki, böyle iyi mi? Çok üzgünüz. Gerçekten çok çok üzgünüz. Öncelikle e, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Konuşmakta da biraz zorlanabilirim doğrusunu isterseniz arkadaşlar. Ee, Türkiye terörle mücadelede e, yıllardır çok önemli bir e, mücadele ortaya koydu. Burada da olayın hemen akabinde fail ve faille beraber iştirak eden bir takım isimler yakalandı. Dün e, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız da, Sayın Cumhurbaşkanımız da olayı öğrenir öğrenmez açıklamalarında hepimiz ısrarla <clears throat> şunu ifade ettiler, ediyoruz. Bu meselede öncekilerde olduğu gibi sonuna kadar failler, faillerin arkasındaki e, işbirlikleri, iştirakler, kim varsa şehitlerimizin kanını yerde koymayacak şekilde gereği yapılacak. Failler yakalandı, yakalanacak, başka da varsa adaletin önüne çıkarılacak, e, hesap sorulacak. Bunu öncelikle bir ifade etmek istiyorum. Yusuf kardeşimiz bizim aynı zamanda çalışma arkadaşımızdı. Ecrin dokuz yaşında, cıvıl cıvıl, çok akıllı bir çocuk. Hakikaten üzüntümü tarif etmekte zorlanıyorum. Ailesine e, başsağlığı diliyorum. Biz olayı öğrendiğimiz andan, daha doğrusu olayın hemen akabinden itibaren İstanbul'da arkadaşlarımız bakanlık olarak hızlıca organize olduk ve psikososyal destek hizmetlerine bütün hastanelerde, yaralılarımızın olduğu her yerde hem yaralılarımıza hem e, ailelerine, şehitlerimizin ailelerine e, hızlıca e, psikososyal destek hizmetlerimize ilk dakikadan itibaren başladık. Devamında hali hazırda arkadaşlarımız süreci takip ediyorlar. Yaralılarımız, taburcu olan e, arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza hizmetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Bugün burada Ecrin'in ve Yusuf kardeşimizin defnine katılmak, ailelerine taziyelerimizi, üzüntülerimizi bildirmek için e, buradayız. Arkadaşlar, e, hakikaten duygularımı ifade etmekte güçlük çekiyorum. Çok çok üzgünüm. Gayet tabii ki şehitlerimiz ve aileleri için, yaralılarımız için elimizden gelen her şeyi sonuna kadar yapacağız, yapıyoruz. Devletimizin bütün birimleri, içinde bakanlığımız da dahil olmak üzere elimizden geleni yapıyoruz. Ama terörün bu yaptığını da yanına bu millet koymaz, koymadı bugüne kadar. Bundan sonra da koymayacaktır. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Türkiye'yi terörle e, terbiye etmeye çalışanlar bugüne kadar sonuç alamadılar. Bundan sonra da alamayacaklar. Türkiye terörle terbiye edilemeyecek kadar büyük, güçlü ve tarihsel e, birikimi olan, müktesebatı olan bir ülkedir. Allah'ın izniyle biz milletimizle beraber bütün bu e, oyunların da üzerinden, üstesinden geliriz. Bugüne kadar olduğu gibi. Milletimiz müsterih olsun. Acımız çok taze ve derin ama milletimiz müsterih olsun. Devletimizin bütün e, kademeleri, bütün unsurları görevinin başında ve hızlıca nitekim e, faillerden önemli bir kısmı fa- ana fail olmak üzere yakalandı ve adaletin önüne çıkarılacak. Çok üzgünüm. Yani bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Hakikaten çok çok üzgünüz. Ee, çok acı, çok ağır bir acı. Ee, tabii Yusuf'un dediğim gibi çalışma arkadaşımız olması bizi biraz daha doğrusu acımızı katladı. Hepsine Allah şehadetlerini makbul etsin, mekanlarını cennet etsin, ailelerine, milletimize sabırlar versin, başımız sağ olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.